It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy. Happy, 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 happy. It is my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy, happy, happy. It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy. Happy, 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 happy. It is my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Haram Mayalarla Londra'dayız. Evet, değişemedik üstümüzü. Neden diye sorarsanız gerçekten arkadaşlar bu videoyu bekledik. Dur şunu ben bir bırakayım iki saattir elimde. Neyse, şimdi ücretsiz hediye gelmiş. Onu sizinle birlikte bakacağız. Bir tane. Aa, iki taneymiş. Birini sen aç, birini ben açayım. Yeni güncelleme geldi galiba. Güzel görünüyor ama ne olduğunu anlamadım. Ee, Witches bir filmin güncellemesi geldi galiba onun.
Toca Boca buradan izliyorsun. Bir de onun eşya setini çıkar. Ama ama yani <laughs> ama yani hiçbir şey. Çıkar ama yüzün üstünde olmaz, sen anladın mı beni? Biz sadece bir tane pakete yüz ve üstünü vermek zorunda değiliz. Değiliz. Değiliz ne demek? Değiliz. E, attım kafadan. Ben şunu takacağım. Şunları da çıkarayım. Ay ay. Neyse bunu. Bir de bundan sonra arkadaşlar sizinle birlikte ev düzenleyeceğiz. Şunu da alayım. Queen tam senlik. Gerçekten tam benlikmiş. Buradan giyineceğiz arkadaşlar. Buradaki her şey bedava çünkü. Allah. Vallahi ben de bunu mu giysem diyorum da yok, güzel değilmiş. Yok güzel değilmiş. Yok kötüymüş. Hı, bu güzel. Şöyle. Benim gözlüğe ihtiyacım var. Olmadı böyle. Gerçekten sapsade. Hmm. Hmm, bu tatlı oldu bence. Bence de. Şunları da şu çantanın içine koyalım. Çantayı kapamak istiyorum. Fotoğraf değil ha. Tamam arkadaşlar. Şimdi biz e, buradan gideceğiz. E, gidince oraya açarız. Ev yapacağız da. Ama gene bunsuz olmaz. Kaç gündür yüzümüz ıpıslak duruyor yani. Gerçekten haklısın ama. Ipıslak gerçekten. Biraz yüzümüze önem verelim. Bu aralarda hep yapıyoruz ama güzel oluyor. Gerçekten sevdim ben bu pembe maskeleri. Şu motorla kaçıyoruz. Kaçamıyoruz. Aldık aldık tamam. Hadi bay bay. Hop. Düzenleyeceğimiz eve geldik. Evet çok güzel. Bence burayı salon mutfak yapalım. Şu kısmı mutfak yapıp yapabiliriz böyle buzdolabı falan. Buralara tezgah koyarız. Sonra buraya güzel bir yemek masası. Sonra şuraya da minik bir salon.
Hmm. Sonracığıma. Sonracığıma mı? Öyle bir arkadaşın mı var senin? <laughs> Yo. <laughs> O zaman sonra neden cığıma koydun? Canım istedi. O... Sesi nereden geldi? Yallah ben, ben çıkardım ama nasıl çıkardım da. Ee, çocukları da düşüneceğiz bu arada. Yani sadece ikimiz değiliz. Çocuklar da gelecek bu eve. Sürpriz olacak. Çünkü o evden gerçekten sıkıldık arkadaşlar. Yılbaşı konseptiye bile uymuyor yani. Yılbaşı konseptiye uymasını istediğimiz için böyle bir ev aldık. Yani bildiğin kira değil. Aldık. Kira neden yapalım ya? Bir daha geldiğimizde biz de gene burada kalırız. Yani ondan dolayı. Neyse şimdi yapacağız ama ondan önce hemen şunları geri takalım. Evet. Nasıl takıyoruz? İzlet bak, oynat bakalım. Bu sözü söyleyince acaba izlenme sayısı artacak mı diye merak ettim. O yüzden söyledim. Arkadaşlar e, biz <laughs> e, yaptığımız kısımları çekmeyi unutmuşuz. Şimdi fark ettik. Zaten kapanıp açılıyordu. Kameranın şarjı bitiyordu. Bu yüzden biz de yeni kameraya geçip aldık. Şimdi de e, düzenledik buraları. İşte şu an düzenliyoruz, öyle diyeyim. Nasıl diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim. Arkadaşlar <laughs> kaldım böyle. Neyse arkadaşlar, siz izleye durun. İzleye durun, tamam mı? İzleyin. Da sonra anlarsınız ne olduğunu. Düzenliyoruz zaten şu an.
Geldik ilk defa. İlk defa açıldıktan sonra açtım gerçekten. Evet, hep buraya böyle bir mutfak yapacağımızı düşünüyorlar. Şuraya da şöyle bir mama kabı koyacağımızı düşünüyorlar. Biz ne yapıyoruz? Hep böyle yapıyoruz. Buradaki perdeleri ne yapıyoruz? Hep böyle yapıyoruz.
Hmm, şimdi kaç tane oda var? Bir, iki, üç. İyi. Tamam, şimdi biz burada düşün yatıyoruz. Ya da şöyle yapalım. Oraya çocukların odası yapalım. Bura benim odam. Şurası senin odan. Burası da kıyafet odası. Aşağıdaki o yerde oyun odası. Ha, çok mantıklı. Evet, yapalım hemen. Yaparken abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ama çok uğraşıyorum. Olun. Evet, Elvin gene delirdi. Delirdi. Delirdim. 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 Delirdiğime başladı şimdi de. Delirdim. Bir dakika. Dila'nın e, yükseklik korkusu var, olmaz. Drama Queen'in de var. Tamam, o zaman iki tane de ranza koyalım. İki tane de ranza koyalım derken. Bak şöyle şöyle. Böyle değil. Böyle biraz garip oldu. Ee, şöyle yapalım. Şimdi Prudence, Lila, Queen. Tamam, oldu değil mi bunların üçünün yatağı? Diğer ikisinin yatağına da koyuyorum. Hop böyle. Bak, anladın mı? Artık hobisiz de yatabilirler. Oh be, iyi yaptık. İyi yaptın. Tık dedirmiyorum. Dedirtmem ya. <laughs> Yani alakayı. Şöyle iki tane masal dolabı. Bak onlar masal dolabı olsun. Bunlar da oyuncak dolabı. Bu da oyuncak dolabı olsun. Sonra <laughs> artık da öyle paketler alıyorum ki şöyle güzel şeyler çıkmıyor. Güzel dediğim yanlış anlamayın. Yanlış anlama yani toka boka. E, o anlamda demek istemedim. Böyle e, hep tahtadan çıkmaya başladı artık aldığım paketlerdeki. Yani bakıyorum da yani bunlara çok bakmıyorum ve sonra tahta çıkıyor ya. Ee, çok kitabımız yok zaten aslında. Şunları değiştirelim mi? Güzel olur.
Onların da fobisi olmasaydı. <laughs> Gerçekten de olmasaydı ama. Şu yatağın güzelliği ne? Ay ne? Ne var ya ne? Hmm, yukarıda ha. O neydi? Ben sanki az önce bir şuranın açılma sesini duydum ben de ya. E, gelmemiştir umarım ya. Bir kız kıza tatil yapacağız dedik de. Çok güzel uyurlar. Gene şöyle oldu. Hiç sevmiyorum. Hep yeniden yapmak gerekiyor. Arkadaşlar bu arada biz evin çoğunu yapmışız. Bu videodan sonra Londra'daki yeni evimizin turu diye video çekeceğim. Yani çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar hiç yılbaşı deseni koymadık ama gerek yok. Çünkü yazın geldik. <laughs> E neden önceden e, öyle dediydik? Valla onu videoya çekmemiş olabiliriz. Arkadaşlar bu arada öyle dediğimizde videoyu kayıt almayı bile unutmuşuz. <laughs> Yani <laughs> bir bilseniz. Neyse arkadaşlar e, kameranın aslında şarjı bitip ikide bir açıp kapat kapanıyordu, açıp kapanıyordu. Yani e, yani şöyle diyeyim, o kısmını çekmeyi unutmuşuz. Sonra açmışız, sonra kapanmış, açmışız. Kameranın pili bitiyor çünkü açmışız. Bir beş saniye sonra kapanıyor. Gene açıyoruz. beş saniye sonra gene kapanıyor. Yani öyle bir şey. Neyse güzel oldu. Şimdi benim, ben de kendi odamı tasarlayayım. Tasarlayayım ne demek? Tasarlayayım demek istedim. Neyse gel. Üstümüze bir şey gelmesin. Queen'ininkini hazırlıyoruz. Ne yapacak merak ettim. Yükseklik korkum var. <laughs> Yani maalesef. Gece yarısı çok şaka şaka. Gece yarısı umarım aşağı inmem gerekmez ama. Gerekmez ya. Daha önce gerekti mi? Yo. E gerekmez. Allah Allah. <laughs> Şakadan yapıyor arkadaşlar, anladım.
Arkadaşlarım şunun neden <laughs> şunun nedenini anlamıyorum. Neden böyle? Hayır, içi bir garip. Kapağı yok. Neden böyle? Böyle dur. Peçeteden parça koparılmıyor. Neyse bir şey olmaz. Onu <laughs> söylemek için zaten herhalde getirttirdi değil mi? E yani sayılır. Sayılır. Bir hallere girdim. Ne oluyor? Şurada bir çalışma masası yapacağım. Yapacağım. Yani makyaj masası. Tamam, normal masaya koyacağım. Kendime bakacağım. Onun yerine My Melody'yi koysam daha güzel olur. <laughs> Tamam, güzel. Vallahi orası çocukların yeri olsun. Çocukların hiç yeri kalmadı. Gerçekten. Bakalım. Yükseklik korkum var değil mi? Ben şimdi yatağımı buralara çıkartırım. Garip sesleri çıkarmayı bırak. Bu nasıl ses? Duydun mu ya sen onu? He, duydum. Bir daha çıkar. Sen bir dakika, ben dedim onu. Bir daha çıkar. Nefesini tutmuş insan gibi ses çıkıyor. Zaten nefesimi tutarak çıkartıyorum. Gülünecek ne var? Neyse arkadaşlar, benimkini de hazırlıyoruz. Sonra ben e, rainbow yapmak istemedim. Tek bir rengim olsun istedim. O yüzden ne yapacağımı anladınız siz. O yüzden ne yapacağımı anladınız siz. Evet, çok mantıklı bir sözdü. Mantık. Tıklı değil, mantıklı. Şöyle güneş selamlarım. Şaka şaka. Evet. Yağmur yağacak gibi. Yağdı yağacak baktım ben. Gerçekten yağdı yağacak gibi.
Hmm, sonra arkadaşlar e, benim e, e, yaz tatili ödevlerim var, o yüzden bunu koyuyorum. Sonra sinemarolı halı koyuyorum. Sonra biraz da bir tane daha koyuyorum. Sonra bu minik yeri kaplasın diye bir tane Hello Kitty şeyi tiki mi? Hello Kitty şeyi koymaya çalışıyorum ama girmiyor. Sonra Kuromi koyuyorum. Onun o ne en sonunda işe yarıyor. Sonra etrafını My Melody Sinemarolarla kaplıyorum ve oldu. Tamam. Değil. Aa, videoyu editleyen kim? Ben. O zaman bir tane de edit masası koyarız. Koyarız mı? Koyalım. Ve karşınıza edit masam. Durun da. Şuradan bir bilgisayar. Bir miyavcık. Bir fotoğraf makinesi. Ve bu. Bu arada şu kamera şarj oluyor şu an. Geri koyalım. O yüzden öyle duruyor. O kamerayla çekiyorduk. Ama kamerayı göstermemeye özen duyduğumuz için buraya bir tane e, kameraman koyuyoruz. Evet, kameramanla birlikte geldik yani. Ama o hiç görünmüyor. Çünkü her zaman video çekiyor. Evet yani şuradan çek desek tavana çıkacak öyle bir kameraman. Ha, benim güzel bir yerim var. Burada oturabiliyorum. Ee, <laughs> arkadaşlar şimdi e, burası bitmek üzere. Bitmek üzere derken şöyle söyleyeyim. Koy çantaları. Bak nasıl bitmek üzere. Görelim. Anlayın, anlarsınız şimdi siz de. Bir, iki. Sonra sonra buradan hop böyle. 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 Kanalımıza, kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar bunun da şarjı azaldı ama biz iki tane şey çok önemli unutmuşuz. Işıkları sonra koyacağız. Ee, gene bitiyor şarjı. Çok uzun çektik galiba. Burayı unuttuk. Buraya bir tane kamera koymak istiyorum. İstiyoruz yani direkt. Baya baya istiyoruz. Şunu koyayım, güzel. Çocuklar da bakar. Yükseltmeli koltuk. Bu baya yukarı yapıyor yani. Ee, sonra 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 hazır <laughs> film bitmemesi için çok uğraş. Ay, bu ne alaka? Gel. Videoyu da yanlışlıkla kapatmışız. Neyse zaten kapatacaktık çünkü aşağıya inince açtık ya. Zaten bu yerler aşağıda ya. Yani gene de <laughs> kapatmamız gerekecekti. Neyse en azından öyle bir fayda var. İnin heh geldi sonunda güzelim. Sonra şunu şuraya. Ve önemli şeyler olursa çekmek için bunu buraya. Tamam. Bu kısmı da nasıl oyun yeri yapacağım? Tamam. Halı tasarlıyoruz. Hızlı olamıyorum halı tasarlarken ama. Dur, en ortaya önemli bir şey lazım. This is a honor. This a download. This how it Ben iyi halı tasarlarım, haberiniz olsun. Ama biraz fazla büyük ve fazla karmaşık olur. Bunlardan değil ha. Şu tatlılardan koyayım. Hmm, bu tatlı değil. Yiyecek. Ecikten şöyle resim paleti koyayım. Acayip kapandı. Şu. Şu. <laughs> Yetmiyor yer ama daha koymak istediğim bir sürü şey var. Şu. Bu tamam yeter. Yetmez yetmez dur. Ve ve bu ye, yeter. Ye, yeter. Ye yeter. Ne yiyeyim de yetsin. Şimdi e, şimdi bir, iki, üç, bir, iki. Tamam. Kuromi ve ma- sinema ayrıma hayvanlarım ha, hayranlarını saydık. Şöyle iki tane şundan. Sonra bir tane şundan.
Çok güzel arkadaşlarım, bir bilseniz. Ee, şuradan oyuncak, oyuncak, oyuncak. Şöyle şu yok. Yumuşak peluş seviyor bizimkiler. Beş tane koymazsak olmuyor. Bir tanesi isteyince hepsi istiyor. Ama hepsi aynı şeyden bir tane alabilir. Fazla gelemez. Bu da ikide bir aşağıya düşmesi. Bu beş olmuştur herhalde. Saymadım da olmuştur. iki, üç, dört, beş. Neyse, yan komşudan misafir gelirse o da alır fazlalıkları. O da alır derken onlar da birlikte oynarlar en azından dedim. Yani demek istedim anlamda. İkide bir yazı gelmeye başladı. Onları kapatıyoruz ama kapatmak da bir yandan zor. Ee, hemen şu peluşları da koyayım. Neyse, iki tane, üç tane falan. Şöyle de hediye koyayım, sevmeyen çıkmasın. Basketbol seven de olursa diye. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Dur açalım şöyle şöyle. Tamam, evin ayarları, oyunlar falan. Tamam. Tamam, öğrendik. Bay bay.